Didim Hisar Mahallesi'nden herkese merhaba. Müstakil bir ev tanıtmaya çalışacağım sizlere. Geniş böyle bir veranda alanı. Bu da bizim müstakil giriş kapımız. Bahçeli, müstakil, iki yatak odası, böyle geniş bir salonu ve ayrı mutfağı. Sıfır bir ev tanıtmaya çalışıyorum sizlere. Evimiz bitişik nizam. Bu yerde bizim iki adet evimiz mevcut. Sağlı sollu. Akraba olur, kardeş olur, eş olur, dost olur. Yan yana iki tane müstakil kapılı iki adet evimiz satılık bu yerde. 5 milyon 900. Mantıklı araç takasını açık. Mantıklı araç takasını açık. Pazarlığımız da mevcut. Şimdi evimizin ön cephesini gördükten sonra etrafı ben şöyle tekrar gösterip tanıtmaya çalışayım size. Şimdi gidelim arka bahçemizi ve evimizin içini tanımaya çalışalım. Sağ taraf giderken bir toprak alanımız. Şöyle bir hayalinizdeki gibi şöyle çiçekler yetiştirdiğini düşünün burada. Bu bizim evimizin giriş kapısı. Bu da bizim arka bahçemiz. Arka bahçemizde ne kadar geniş, bakın böyle kullanım alanı mevcut. Bu da bizim evimizin arka cephesindeki görünümü. Müstakil, iki yatak odası, ayrı böyle bir mutfağı ve salonu. 5 milyon 900 pazarlıklı. Bu da bizim ikinci evimizin bahçesi. Aradan çitten çevrilmiş böyle bağımsız, müstakil, güzel bir ev almak istiyorum diyorsanız bu ev bir fırsattır. Site içindeki evlerin fiyatlarını biliyorsunuz şu anda. Şimdi evimizin içini tanımaya çalışalım. Üst odalarımıza çıkacak merdivenimiz. Böyle bir geniş alan, çamaşır makine yerimiz, efendime söyleyeyim bir dolap yaptığınızda vestiyer koyabilecek yerimiz çok çok kullanışlı bir ev. İki yatak odası üst katta, böyle bir ayrı mutfağımız, böyle bir ayrı mutfağımız. Sıfır bir ev tanıtmaya çalışıyorum sizlere. 5 milyon 900'e pazarlığımızda mevcut. Aynı zamanda araç takasını da açık. Burası da bizim bahçemiz. Portakallarımız da içinde ekilmiş hazır vaziyette. Arkadaş olur, dost olur, akraba olur. İki adet yan yana müstakil ama her birinin girişleri bağımsız. Bağımsız güzel bir ev tanıtmaya çalışıyorum sizlere.
Böyle de bir salonumuz. Elektrikli panjurlu bütün kapılarımız, pencerelerimiz, panjurları da mevcut. Böyle bir geniş bir veranda alanı olması çok güzel. Gerekirse buradan buraya bir kapatılır. Kış bahçesi gibi. İster açık bırakılır, ister kapatılır. Burası müstakil bir ev. Daire falan değil. Üst kattan bir ses geldi, yan taraftan bir gal yok. Kapın ayrı, bahçen ayrı, evin ayrı. Ve böyle kullanışlı. 5 milyon 900 bu evimiz, mutfağımız, salonumuz. Şimdi üst kattaki yatak odalarımızda bakıp ve tanımaya çalışalım şimdi. Bir üst kata çıktığımızda sol tarafımızda yatak odası. Spotlar, ledler hepsi var ama tabii ki şu anda elektrikler yok. Ben şantelden bilemedim nereden açılacağını. Yerler laminat. Çok geniş ev. Çok rahat, çok kullanışlı. Bu da bizim banyomuz. Sıfır müstakil bir ev tanıtmaya çalışıyorum. Didim Hisar Mahallesi'nde bütün alışveriş merkezlerine yakın. Ben bu evi size tanıtmaya çalıştım. Derim ki bu evi alan kazanır. Hele hele bu zamanlarda emlak ve gayrimenkulü alan kazanır. Saygılarımla Remzi Ünaldı. Bizi izlemeye devam edin. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.